Şşt lan köpek İsmet. Hele az bir şey o yemekten bana da ver le. Tek yiyen tek sıçarmış ağabey.
Yürü git lan eşşoğlu eşek.
Allah'tan korkmayacağım, bir tane vuracağım şöyle. Fukara sümüğü gibi duvara yapıştıracağım kendini.
Oğlum git çim ye, ot ye, saman ye. Etime niye göz diktin?
Et giren yere göt girmezmiş ağabey ondan.
Lan o laf öyle miydi?
Yok öyle değildi ama sana ithafen yaptım. Belki senin gibi göt oğlu göt bir daha evime gelmez. <laughs>
Sen ne havalı şeysin lan öyle. Kelime oyunu mu yapıyorsun lan bana?
Oynarsam kelimeyle oynamam. Hayatınla oynarım aslan parçası.
Oğlum yaşın başın kaç lan senin böyle cümleler kuruyorsun?
Yaşımızın yetmediği yerde yaşantımız başlar. Sülalemdeki eşekler götümde patlar. Dikkat et gülüm.
Sen bütün gün bunları mı ezberliyorsun lan?
Oğlum senin ezberlediğin kadar bizim unutmuşluğumuz var lan it oğlu it. Şimdi şu yemekten biraz ver, ruhunu bağışlayayım.
Vermiyorum lan, anasından alçaktım.
Bunu sen istedin abisi. Allah'ım bu köpeği zom etmek için senden güç istiyorum. Şa!
Hı!
Abo gel lan gel şeker.